Aha. Vallahi free dondurdum şu anda. Aha, <laughs> hareket edemiyor lan, ne oluyor diyor. <laughs> Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar olduğu yerden çıkamıyor. Sunucu buna dayanabilecek mi gerçekten bakalım. Tamam, bunu buraya koydum. Dın dın dırırın dın dırırın dın dırırın. Bunu bekliyoruz. Arkadaşlar şu anda bu arada Discord'da olanlar var. Herkes tahminini yazsın bakalım, çökecek mi çökmeyecek mi? Seri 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 seri. Çöker çök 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 diyor. <gasps> Hazır mısınız abi? 3'ten geri sayıyorum. 3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce size bir kanal tanıtmak istiyorum. Metin Bey'e gelip abone olsanız gerçekten çok teşekkür ederim. Kartlar kısmında ve açıklama kısmında Metin'in kanalı var. Kendiniz de YouTube'da video çekiyorsanız veyahut da böyle intro, geçiş efekti falan yaptırmak istiyorsanız gelip Metin'den yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Son videosunda da gelip yorumlara Erenay Bey'den geldik yazarsanız çok teşekkür ederim gerçekten. Arkadaşı bir 100 abone falan yapalım. Hadi videoya geçelim.
Belaları acımadan bir kasa su kasa tam zamanı tuzu basa. Yapıştır kaleye rövaşata.
Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta sunucu tanıtımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve bugün gördüğünüz gibi Order Sky'deyiz. Server'ın IP'si açıklama kısmında var arkadaşlar, sabitlenmiş yorumlarda da vardır büyük ihtimalle. Siz de benimle burada oynamak istiyorsanız gelebilirsiniz ve siz şu anda bu videoyu izlerken ben de sunucuda olacağım. Gelip benimle oynayabilirsiniz. Burada da beni tanıyan arkadaşlar var, hepsine selam olsun ama olacaklardan haberleri yok. Şu anda girdim serverda ve hepsini trolleyeceğim. Bu videoda trolle özel bir artı 1000 like gelirse hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Tamam, şimdi öncelikle burası bir Skyblock sunucusu arkadaşlar, onu söyleyeyim. OP Skyblock eventler falan da oluyor. Siz geldiğinizde de event olur sanırım. Şöyle biraz warp'ları gezmek istiyorum. Warp para kutusu falan filan varmış burada gördüğünüz gibi. Çeşitli sezonlara ayrılmışlar sanırım Skyblock. Çeşitli şeyler de var. Şu sürekli event yapıyorlar zaten. Bakın şu anda ekranda da çıkıyor, görüyorsunuzdur zaten. Dediğim gibi gelip siz de benimle burada OP Skyblock oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz. Sezon birincileri falan filan falan filan var. Sihirli su gibi özellikler var. Bunları zaten diğer OP Skyblock sunucularından tanıyorsunuzdur. Şöyle bir iscreate yazayım ben hemen, bir adı oluşturayım. Iscreate değil miymiş? Slash is yazacağız herhalde direkt. Aynen, adam oluşturuldu. Çok güzel, itemlerimiz de gitmiyormuş zaten. Event'ten topladığınız itemleri burada şey yapabilirsiniz. Slash hediye olması lazım bir de. Büyük ihtimalle kit hediye miydi? Bir dakika. Kit hediye. Kit bulunamadı diyor. Ne kitler varmış? VIP kiti falan filan var burada. Herhalde o vardır büyük ihtimalle. Onun komutu ne arkadaşlar, biliyor musunuz? Bir dakika. Neyse, onun komutunu ben şu anda ekrana yazarım zaten varsa, yoksa da yazmıyorumdur. Haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi durmadan event yapıyorlar zaten. Fakat biz buraya event yapmaya gelmedik. Event uygulamaya gelmedik. Bugün sunucudaki arkadaşları trollemeye geldik. Şimdi hemen şöyle bir Vanish'e geçeyim ben, tamam, beni görmesinler. Kimin yanına gidelim biliyor musunuz? İlk olarak X Caner Reis'in yanına gitmek istiyorum. Bakalım Caner ne yapıyormuş? Aha, Caner adasını yeni açmış. Sakin bir şekilde oyununu oynuyor. Şimdi öncelikle bir Caner'i biz bir şaşırtalım şöyle bir launch. X Caner diyelim. Şöyle bir Caner'i biz bir uçuralım. Caner'cim <laughs> görüşürüz abicim. <laughs> Oha falan diyor. Şu an herhalde ne olduğunu anlamadı. Çünkü Vanish'teyim. Trollüyorum falan filan. Bakın gördüğünüz gibi fly da varmış zaten. Uçabiliyorlar.
Şimdi tamam, Caner şöyle adasını bir genişletmeye devam etsin. Şimdilik Caner'i fazla ellemeyeceğim. Birazcık şaşırsın. Başka arkadaşlara doğru gitmek istiyorum. Kim var mesela? TP Jacob'a doğru gidelim. Bakalım Jacob ne yapıyor burada? Aha, Jacob spawn'da kutu falan açıyor böyle. Kendi kendine hareketler yapıyor. O zaman Jacob'u biz bir buraya bir hapsedelim, tamam mı? Jacob burada bir şöyle bir 30 saniye kalsın. <laughs> Jacob burada şöyle bir 30 saniye kalsın bakalım. <laughs> Şu an beni görmüyorlar bu arada. Dediğim gibi tekrardan bakın, Jacob etrafı kırmaya falan çıkmaya falan çalışıyor. Daha çok denersin Jacob'ım. Daha çok denersin kardeşim benim. Chat'ten falan bir şey yazıyor mu bakayım? Yok. Aa, çocuk spawn çekti çıktı. Akıllı çocukmuş. Evet, akıllı çocukmuş. Jacob'ı tebrik ettim şu anda. Şimdi TZYU var. TZYU'nun yanına hemen bir gidelim bakalım. Tuzu ne yapıyor? Tuzu diye mi okunuyor? Vay bak, direkt mob trap'ini yapmaya başlamış. Adasını genişletmeye başlamış. Zeki adam. Şöyle bir troll help yazalım bakalım. Hangi komutlar varmış? Güzel güzel güzel. Freeze varmış. Freeze komutunu gerçekten severim. Freeze, Tuzu. Şöyle bir 5 saniye bir donduralım bakalım ne tepki verecek. Bir hareket edemesin. Aa, vallahi free dondurdum şu anda. Aa, <laughs> hareket edemiyor lan, ne oluyor diyor. <laughs> Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar olduğu yerden çıkamıyor. Tamam neyse, freeze'ini açalım Tuzu'nun. Aa, çocuğun freeze'ini açamıyorum. Tamam, unfreeze falan mı yapacağım lan? <laughs> Çocuk kaldı, donuk kaldı çocuk. Dur bakayım, şöyle bir unfreeze yapalım. Böyle bir komut yokmuş. Freeze, Tuzucum artık ömrüm boyunca donuksun kardeşim. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Öldürmem lazımmış. Tamam şöyle yapalım o zaman. Kill, Tuzu çekelim. Tuzucum görüşürüz abicim. Tamam. Tuzu inşallah fark etmez ama bize. Ne oluyor falan filan yazıyor zaten chat'e. Çok güzel. Şimdi Rambo'nun yanına gidelim bakalım Rambo ne yapıyormuş ya. Gerçekten bu arada böyle daha fazla server trollerinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Kanala da hala abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok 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 sevinirim. Tamam, şimdi Rambo burada kendi kendine oynuyor. Ne kadar güzel oynuyor. Rambo'ya özellikle bir troll seçmek istiyorum. Şöyle güzel trollerden bir tane bakalım Rambo için. Şöyle troll help 3 falan diyeyim bakalım. Peki Rambo'nun oyununa bir crash verdirmemiz yok mu ya? Rambo'nun oyununa bir crash verdirmemiz yok mu? Bir crash yazalım şöyle bakalım. O sanacak ki kendi kendinde bir sıkıntı var sanacak ama ben onu troll komutuyla serverdan kickleyeceğim aslında. Tamam, Rambo'ya crash verdirdik arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi. Bakalım bir daha server'a girdiği zaman Rambo ne yazacak? Gerçekten merak ediyorum. Rambo girdiği zaman görürüz bakalım. Bu arada sunucu 20 kişi oldu. Dediğim gibi siz de açıklamadaki IP kısmından gelip benimle oynayabilirsiniz. Siz şu an bu videoyu izlerken ben de sunucuda olacağım. Aha, Badısaba Tuncel gelmiş. Bir Badısaba'ya uğramamız var. Bir Badısaba'ya uğrayalım. Badısaba burada chestlerini koymuş. Kendi kendine oyununu oynuyor. <laughs> Bak Rambo geldi, ne oldu lan falan filan yazıyor chat'e. <laughs> Kendinle alakalı sanıyor abi sıkıntı. Şu an bu arada Vanish'teyim dediğim gibi beni görmüyor arkadaşlar. Şimdi Badısaba'ya bir fake OP verelim. Badısaba'ya bir fake OP verelim. Bakalım ne yapmaya çalışacak. Badısaba şu anda OP olduğunu falan sanacak büyük ihtimalle. Game mode'a falan girmeye çalışır büyük ihtimalle. Bakıyorum.
Aha, Vadusaba şu anda game mode komutlarını yazıyor büyük ihtimalle fakat işe yaramıyor. Şu anda bizi büyük ihtimalle, neyse hemen fake deop Badusaba çekelim bakalım. Tamam, Badusaba'ya fake deop çektik. Sıkıntı yok. Badusaba. Peki Badusaba'yı bir uçurmamız yok mu ya? Badusaba bir uçsun. Bakalım ne kadar yükseğe çıkabiliyormuş Badusaba. <laughs> Bayağı da yükseğe çıktı ha Badusaba. Tamam, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Fazla da arkadaşların oyununu bozmak istemiyorum. Diğer videolara öyle yorumlar gelmiş çok fazla. İşte abi oyun bozuluyor falan filan, oyunu bozuyorsun arkadaşların falan filan diye. Ufak ufak troller yapıyorum. Brampa diye bir arkadaşımız hemen gelmiş, yeni gelmiş. Brampa, Brampa hoş geldin. Brampa, şöyle güzellerinden bir şey seçmek istiyorum Brampa. Troll help 2 diyelim şöyle bakalım burada ne varmış. Potato troll varmış. Potato. Pota lan yazamadım. Heh. Troll. Neydi? Bra. Neydi arkadaşın adı ya? Ben yanlış mı yazdım ya? Bir dakika, potato. Tamam. Yanlış yazmışım. Brampa. Ne oldu şimdi? Brampa'nın envanteri patatesle doluyor galiba şu anda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle Brampa'nın envanterine bakalım hemen. <laughs> Brampa'nın envanteri patatesle doluyor gördüğünüz gibi. <laughs> Ne oluyor abi <laughs> falan yazıyor arkadaş. Ben oraları sansürlerim. <laughs> Abi trolle beni yazanlar var. Şu anda beni fark ettiler sanırım. Patates falan yazıyor arkadaş chat'e. <laughs> Şöyle bir daha yazarsak durur mu acaba? Tamam. Tamam. Bir daha bir daha bir daha dolduruyoruz Brampa'nın envanterini patatesle. Gitmedi falan diyor. Şöyle hemen Brampa'yı da öldürelim o zaman. Herhalde durur. <laughs> Kendine kanser gelmiş, vur bana diye yalvarıyor. Ben de ne yapıyorum hemen? Kendine kanserin yanına gidiyorum. Kendine kanser ne? Oo, bayağı geliştirmiş bu adasını he. Troll. Help diyoruz şöyle. <clears throat> 1, 2 falan yazalım. Boom diyor. Bu boom'u kendine kansere bir yapalım bakalım neymiş. Patlayacaksın, patlayacaksın. Aa, kendine kanser patladı. Peki bir kere daha patlatmamız yok mu kendine kanseri? Kendine kanser koş koş koş. <laughs> Abi kendine kanser yine patladı. Kapatıyor kendini patlamamak için. Neyse, kendine kanseri salalım. Erenay abi videoyu adım okur musun? Buğra demiş. Bak fark ettiler videoda olduğumu. Buğra'ya buradan bol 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 selam olsun. Şimdi başka kim var? Eyüp Reis'i gördüm. Eyüp Reis'in yanına gidelim hemen. Eyüp Reis'in yanına geldik. Eyüp Reis bayağı geliştiriyor adasını. Bakın burada spawner falan koymuş. Siz de gelip spawnerlara falan göz atabilirsiniz bu arada. Sunucuda dediğim gibi OP Skyblock olduğu için eventler falan da bol bol yapılıyor zaten. Şimdi bu uçuyor. Uçmasını bir kapatalım, bir aşağı düşsün bakalım Eyüp ne olacak? Eyüp görüşürüz abicim. <laughs> Eyüp yavaş yavaş süzülüyor bak bak. <laughs> Sonunda iz çekti, kendine geldi Eyüp. Peki şimdi troll help 3 diyelim şöyle. Burada ne varmış? Bury. Bu bury yakmak oluyordu sanırım. Bir Eyüp'ü bir yakalım bakalım. Eyüp'ü.
Aa, bu karışıkmış, pardon. Bir tane komut vardı, bir dakika, onu hemen bulacağım. Onu hemen bulacağım. Bir tane arkadaşa yazmıştım. Bir tane arkadaşa yazmıştım. Hatta şöyle troll help 1'de miydi o? Yok. Troll help 2'de miydi o? Heh, infect. Infect. Eyüp Reis diyoruz. 30 saniye boyunca Eyüp kör olacak arkadaşlar. Şu anda evet, Eyüp'ü izliyorsunuz. <laughs> Eyüp etrafını görmüyor büyük ihtimalle. Şu anda bir şey yazacak mı chat'e bakıyorum. Vallahi bana geldi diyor. <laughs> Fark etti şu anda, vallahi bana geldi diyor Eyüp. Şöyle Eyüp'e de video izliyorsa bol bol selam olsun. Kör şu anda Eyüp. Tamam, beni trolle diye yalvaranlar var chatte. Aa, trolle beni, trolle beni diye yalvaranları görüyorum chat'e. Hemen şöyle Ay Berkay'ın yanına gidiyorum. Bana da yap diye gördüğünüz gibi yalvarıyorlar. Katta boşluk var diyor. Berkay'ın yanına gidemiyorum. Kim trollüyor ya diyor. Lord Sky'a uğrayalım hemen. Hemen bir Lord Sky'a uğrayalım şöyle. Bu arada bu videoda facecam yok arkadaşlar. Çünkü neden yok? Sabah kalktığım gibi <laughs> çekiyorum videoyu. O yüzden koyamadım. Özür dilerim bunun için. Troll Help 2 diyorum. Tamam. Şimdi şöyle güzellerinden bir push diyelim bakalım ne olacak ya. Merak ettim push'u. Lord Sky diyelim şöyle. Hop! <laughs> Ağaca doğru fırladı. Bakalım ne diyecek, bir şey yazacak mı chat'e? Ama benim olduğumu fark ettiler. Ne oluyor ya falan diyor. <laughs> Birazdan fark eder. Bir kere daha yapalım. <laughs> Şey böyle. Bakın böyle duruyorsun abi karşımda. Aduket! <laughs> Görüşürüz. Şimdi tamam, böyle güldük eğlendik falan filan, eyvallah da. Bizim garip bir şeyler yapmamız. Erenay Tuncel mi burada falan filan diyorlar. Fark ettiler gördüğünüz gibi. Dediğim gibi siz de benimle oynamak istiyorsanız şu anda açıklamada zaten IP'si var sunucunun. Yorumlar kısmında da vardır. Siz de gelip burada benimle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Berkay, madem troll istiyorsun, sana trollün kralını yapıyorum. Gel bakalım. Sen bir şöyle bir dakika dur bakalım sen onun için. Oradan bir çıkamasın. Madem öyle al bakalım. World Edit var da komutunu kullanamıyorum. Niye bilmiyorum. Sanırım bug'lı diye. Şöyle bir server'a bir save çekelim, tamam mı? Çünkü birazdan yapacaklarım gerçekten çok tehlikeli olacak. Eğer server'ın kurucusu beni duyuyorsa şu anda, bence sunucuyu bir save'lesin. <laughs> Save diyeyim şöyle. Sanırım başkasının adasında şey yapamıyorum. Çıktım diyor. Aynen, başkasının adasında yapamıyorum herhalde. Şu spawn'a gideyim bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi bakın güldük eğlendik, tamam mı? Ama bu sunucunun bir çökme vakti geldi. Madem Erenay Tuncel bu serverda troll videosu çekiyor. Madem Erenay Tuncel bu serverda bir troll videosu çekiyor. Bakalım sunucu gerçekten buna dayanabilecek mi? Sunucu buna dayanabilecek mi gerçekten bakalım. Tamam, bunu buraya <laughs> koydum. Dın dın dırırın dın dırırın dın dırırın. Bakalım sunucu buna dayanabilecek mi? Sunucu çekecek mi bakalım. Kurucuyu da çıldırtalım bu arada. Zaten kurucu şu anda oyunda değil. Ne yapacağım falan filan bilmiyor. Sunucuyu hemen bir çökürt. Kurucuyu çıldırtalım abi. Hemen şuraya da geliyorum, tamam mı? Hadi bakalım çökecek mi çökmeyecek mi? Bunu bekliyoruz. Arkadaşlar şu anda bu arada Discord'da olanlar var. Herkes tahminini yazsın bakalım, çökecek mi çökmeyecek mi? Seri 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 seri. Çöker çök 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 diyor. <gasps> Hazır mısınız abi? 3'ten geri sayıyorum. 3, 2, 1.
Aha, vallahi bütün spawn'a set 0 çektim. Bütün spawn'a set 0 çektim. Bütün spawn'a. Çökmedi sunucu. Vallahi helal olsun lan. Gerçekten helal olsun. Vallahi. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne kadar sağlam bir sunucu yapmış arkadaşlar. Tamam, undo çekeceğim şöyle. Tamam. <laughs> Biraz NPC'lerinizi bozmuş olabilirim sayın <laughs> yetkililer ama <laughs> slash spam çekin. Biraz NPC'lerinizi bozmuş olabilirim sayın kurucular ama kusura bakmayın dediğim gibi. Burası troll videosu kardeşim. Troll videosuna hepiniz hoş geldiniz mi diyeceğim artık. Gerçi videonun sonuna geldik ama öyle yani. Vallahi helal olsun. Ben normalde server'ı çökertecektim. Vallahi fakat çökmedi. Dediğim gibi lagsız güzel bir sunucu, gelip siz de burada benimle beraber oynayabilirsiniz. O zaman şöyle şey yapacağım en son. Bir odadaki şu an Discord'da olan arkadaşlar, onların mikrofonunu açacağım. Korkuyorum gerçi biraz ama açacağım.
Ses.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm hayırlı işler.
Selam, selam abi.
Erenay abi.
Ale, ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Abi iyi abi.
Abi seni çok seviyoruz abi.
Aynen.
Eyvallah kardeşim, ben izliyorum.
Erenay kardeşim.
Abim adamsın abim.
Erenay abi.
Video bir şey deyin, hadi videoyu kapatalım, beraber kapatalım videoyu hadi.
Adamsın abi.
Arkadaşlar
El.
Görüşmek üzere abi.
diğerki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay
Görüşmek üzere abi.
Bay bay.
bay. Bay.
Bay bay.
Uykular haram oldu, gençliğim bahtalanda oldu. Ah çok sevdim yalan oldu, zalim geceler. Geceler, geceler, yıktı geceler.